Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok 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 saçma bir video ile karşınızdayız. Ne yapacağız? Kısa videolar izleyeceğiz. Şuradan kısa videoları izleyeceğiz. Vallahi izleyeceğiz yani. Bayağı izleyeceğiz. Zaten çok kısa. Brawl Stars'a gelmesi gereken kostümler. Beğendim. Bunu da beğendim. Bu gelmiş ya zaten böyle bir şey. Bunu da beğendim. Bunu çok beğenemedim. Bu ne oldu? Bu zaten dandik bir şey. Tamam.
Bak normalde yarışmacıları şu an üçüncü gün bitti. Ben hala anlamadım. Anlamadığımız için Survivor'a davet ettik seni. Seçmelerde de anlamadık. Sen bir anlat şimdi ne oldu?
Acun Bey öncelikle anlamak çözmeye yetmez.
Oo, gerçekten fena koymuş. Neyse. Arap Stars. <laughs> Ters yapmış ya. Çok güzel. Hepsi ters. Ne var ne yok hepsini ters yapmış. Bunda bir şey yok.
Babam zengin. Sizi lanet fakirler. Ve Netflix biz manav yedik.
Çok güzel.
Satın almıştı.
<laughs>
Babam zengin.
Çok güzel ya. Mükemmel. Ya bunu 1000 kere izledim ben. Ama yine de güzel kostümler var. Bu kim ya? Bunu hala anlamadım. O Colette mi? Ice Cream Girl, bunu görmemiştim. Neyse. Edgar'ın mermi doldurma hızı. <laughs> Güzelmiş.
Tamam tamam. Vor der Tür stehen rund 1000 Mann. Bitches gibt kein Kuss auf die Hand.
Cheesy cheesy. Bayan tamam. Benle konuşma shut up ulan. Herkes hastam yollar yalan.
Heute gibt es Rindfleisch und Lamm. Schweinefleisch ist haram haram. Weg mit Bacardi.
Ya bunu anlamadım.
Lakritz Shiitake.
Tamam tamam.
Neyse.
Seni ellere vermem. Allah şahidim olsun vermem. Seni ellere vermem. Söz verdim bir kere.
Vermem seni ellere vermem. Seni ellere.
Göremedim. Bunu izledim.
Bir yılda ders çalışabilmemiz için 365 günümüz var. 52 gün pazarları kaldırırsak 313 gün kalır. Yazın havaların çalışmak için çok sıcak olduğu 50 gün var. Yani geriye 263 gün kalıyor. Her gece ortalama 8 saat uyuyoruz. Bir sene için düşünürsek saatler 122 gün yapar. Geriye 141 gün kalır. Kendimize her gün 1 saatçik vakit ayırırsak 15 gün daha azalır. Kaldı 126 gün. Her gün yeme içme için 2 saat vakit harcarsak 30 gün gidiyor. 96 günümüz kalıyor. İyi bir öğrenci dışarıya çıktığında sadece 2 saat gezip tozmaya harcarsa yılda 92 gün eder. Geriye sadece 4 günümüz kalıyor.
Aa!
Sonuçta biz de insanız.
<laughs>
3 günde hastalanırız. Geriye kaldı bir gün. Aa, tesadüfe bak. O da doğum günümüz. Biz ders falan çalışamayız.
Ya biraz abartılmış. Bak biraz abartılmış ama güzel. Bunu hiç görmemiştim. Yeah. Bazıları çok kötü ya. Bu kötü mesela. Twinkie BB. Evet. Dark Leon hayır. Peh. Çok beğenmedim bu kostümleri. Hep bundan yapıyorlar ya. Güzel. Atlate. Evet. Tren kar güzel. Zaten vagona binmiyor mu? Ama bunlar yeni herhalde. Yenilerini yapmışlar. Tamam. Şimdi Yasin hakkında tahminleri tuttu, herkes güldürdü.
Göle doğru atlamaya koşacak, sonra son anda duracak. Bu seferki selam Berkan'a. Kimden selam biliyor musun?
Kimden abi?
Kız arkadaşından.
<laughs> Yakalandı. Aa. Poster, Crewmate. Güzel ya. Kötü değil. Ne oluyor ya? Yakalandın. Emergini.
Attılar. Güzel.
Enes'i hiç aldattın mı?
Hayır.
Evet çıkar zaten. <laughs> Yandık yani. Ben bunu nasıl koyacağım videoyu? Öyle ilişki yaşadın mı?
Ya şimdi şöyle, Enes Batur'la bir ilişki yaşadık 3 yıl boyunca. O zaman evet oluyor doğal olarak.
Enes'le ayrılmayı sen mi istedin?
Bak bu soru gerçekten herkesin milyon defa sorduğu bir soru. Ve ben en ufak bir yerde yok o ayrıldı, yok ben ayrıldım diye hiçbir yerde yorum yapmadık. Ama şimdi <laughs> şartlar gereği doğruyu söylemem gerekiyor sanırım. Hayır, o istedi. Enes Batur yok.
YouTube bu da dünyanın en kötü şarkısı olabilir. Tam biri olmasa... Enes'i hiç aldattın mı?
Devam ediyoruz. Taktik yapıyor. Oo, bir sürü kod biliyormuş. Spike çıkmasını istiyor bu ama kromatik çıkıyor. Adam Spike çıkmasını istemiş ama çıkmamış, bence olmamış.
Oh be, sonuna geldik vallahi ya. Baba bir kere şoför koltuğuna ben oturabilir miyim? Of iyi, gel hadi bakalım ama vitesle oynamak yok bak ha. Tamam geliyorum.
Lan vitesle oynuyor çocuk.
Oğlum sen salak mısın? Ne yapıyorsun? Araba gitmiyor. Oh be, sonuna geldik vallahi.
Elif, sarı kazağımı gördün mü?
Ya abi ne yapıyorsun? Canlı dersteyim ya.
Kızım derslerinle ilgilen, ne yapıyorsun ya?
Ya al işte tüm sınıfa rezil oldum.
Oho, nerede o eski dersler? Halil hadi gel dışarı çıkalım.
Halil, cevap versene oğlum, neden cevap vermiyorsun?
Ne yapıyorsun lan? Oğlum derste uyunur mu lan?
Abi işim geçti, uyuyakalmış.
Oo, yata yata mezun olacaksın.
<laughs>
Elif, sarı kazağımı gördün mü?
Ya abi ne yapıyorsun? Canlı dersteyim ya.
Tamam bitti. Arkadaşı AFK kalmış. Troll yapacak herhalde. Aynen, büyük ihtimal troll yapacak. Su koydu. Etrafını döşüyor. Üstünü kırdı. Düğme yaptı. Tamam. Oha.
Emre Durmuş.
Buyur benim abi.
Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Acun abi.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 14 abi, 15'e gireceğiz inşallah.
İnşallah girersin.
İnşallah.
<laughs> Ne yapacaksın bu akşam?
Taklit.
Başladın galiba.
Başlayalım.
Peki. Kaşlarını falan senin mi ya hepsi? Vallahi böyle
Benim fabrika çıkışı.
Emre Durmuş.
Enes çöpler atılacak oğlum. Hadi gidip atıver.
PUBG oynuyorum, gidemem.
Tamam Enes. Bu yaşta ben giderim akşam akşam.
Of tamam ben giderim, kapatma kapıyı. Atacağım çöpe bak, bu kadar çöp atmaya değmez. Hayret bir şey ya.
Military Poşinki devam ki. Hadi bakalım birinci 96 ile kar 98 inşallah bulurum.
Ne oluyor ya?
Geldim kanka geldim.
Düştüm alanı öldüm. Yardım edin, kaldırın beni. Kitim de bitmiş ya.
Anne ne yapıyorsun sen ya, of.
<laughs> Çok güzel ya.
Annem çok özür dilerim, beni affeder misin?
Bırak ya, zaten alanı öldüm. Kitim de yoktu. Şuradan takip ederlerse affediyorum seni.
Yok, takip etmeyeceğim. Aa lan video bitmiş. Neyse çıkalım. Evet, bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay. Bay bay. Farklı bir çıkış. Kanala abone olup like atıp abone olun. Bay bay.